Ben kötüyüm. <laughs> Buradan nasıl geçeceğiz? Oğlum neyse. Boss çıktı. Çok zor bu. Ben kaçıyorum. Seni yesinler. Aa bak su var. Ne güzel. Kurabiye canavarı videosu başlıyor. Nam nam nam. Oh nam nam nam. Oh nam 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 nam. Ha. İyi seyirler.
Kurabiye Canım'dan merhaba, ben Behlül. Bugün Minecraft Dungeon oynuyoruz. Bir şeyler yapacağız, karakterler seçeceğiz. Her şeyi yapacağız, videolar çekeceğiz. Diablo 3 oynamıştım. Buna benziyor aynı saatte. Şimdi karakter oluşturacağız.
Ne oluyor lan burada? Oğlum benim kanalımı ele mi geçirdin? Benden habersiz video mu çekiyorsun? Öyle yapılmaz, böyle yapılır. Kurabiye Canavarı'ndan merhaba, ben Berkan.
Ben de Behlül.
Bugün Minecraft Dungeons oynuyoruz. Uzun zamandır gameplay serisi gelmiyordu. Yani daha çok rehber videolarına ağırlık veriyordum. Çünkü kimse gameplay videosunu izlemiyordu. Fakat Minecraft Dungeons'la birlikte kardeşimle birlikte bir oyuna girişelim dedik. Bu arada kardeşimle daha önce Diablo 3 oynamışlığımız var. Hatta bayağı oynamıştık. Chapter 2'nin sonlarına falan gelmiştik.
Doğru. Hala da uzundu bayağı.
Hala bitiremedik. Ama deneyimliyiz yani bu türe. Şimdi sen karakterini oluştur o zaman. Deneme amaçlı oynamıştık. Biraz galiba fazla denemişiz. 11 level olmuşuz. Olsun.
Şimdi aynı karakteri seçeceğim. Güzel karakter kalmamış ki.
2,000 years later.
Evet, 2 milyon yıl sonra Behlül karakterini belirledi. Bas. Şimdi ben de baştan bir karakter açayım ki en baştan görün. Ben de karakterimi bundan seçiyorum.
Onu seçecektim ama kötü bir karaktere benziyordu o da. Yani biz...
Çünkü ben kötüyüm. <laughs>
O zaman niye bana yardım etmiyorsun? Köyleri kurtarıyoruz.
Ben sana yardım etmiyorum ki. Birazdan TNT kafanda patlattığında görürsün.
The villagers burn.
Bu köy benim yok edeceğim köy.
No doubt this is the work of the evil Arch-Illager and his minions.
Bak alevler içerisinde.
They sweep across the land like a ravening scourge, subjugating and destroying all in their path.
Bunun yangını ben çıkardım ama onlar zannediyor ki köylüler biz yardım ediyoruz.
This is a time for heroes like yourself.
Oysa ki ben içerideki kötü adamım.
Make haste. The villagers have need of you.
Çok çizgi film izliyoruz.
Çizgi film değil oğlum. Bunlar gerçek.
Birazdan kafana TNT yedin mi görürsün. Bu arada Xbox One S kontrolörüyle oynuyoruz. Bluetooth'la bilgisayara bağlayınca lokal olarak iki kişilik oynamamıza izin veriyor. Sarı kapşonlu olan benim. Yeşil ve turkuaz rengine benzeyen, o da kapşonlu insan olan Behlül.
Ya bak şu an burada böyle yapan benim.
Evet, sen orada öyle yaparken ben herkesi öldüreceğim. <laughs>
O zombi daha iyi olur.
Zombi ama belki de daha önce insandı.
Evet, daha önce insandı. Abi ben bunu tanıyorum. Zombi olmuş.
Şimdi ben hepsini öldüreyim de bütün puanları toplayayım da gör. Onu ben alacağım. Oyunumuzda Xbox One kontrolörüyle anlatıyoruz bu arada. A'ya bastığımızda normal atak yapıyor. RT'ye basılı tuttuğumuzda ok atıyor. RB'ye bastığımızda takla atıyor.
Aa, basılı tutunca da oluyor.
A'ya basılı tutunca da sürekli vuruyor.
Hemen böyle tak tak tak.
Yani bunlar sıradan vuruşlar. LB'ye bastığımızda da pot içebiliyoruz. Pot Diablo'daki gibi cooldown'u var. Bir süre sonra doluyor. Tekrardan içebiliyoruz. Yani sınırı yok. Ama oklarımızın sınırı var. Zümrütler bizim zaten anlayabileceğiniz gibi para birimimiz.
Onlar da kasa ya da başka şeyler alabiliyorduk. Daha pahalı kasalar da var.
Evet, loot box açabiliyoruz zümrütlerle. Secure the gate, yani etrafı koru.
Aç.
Bu benim olsun, sen de aç. Bu arada oyunu küçük yaştaki insanlar oynasın diye tasarlandığı çok belli. Çünkü mesela kasalarda bile iki kere açıyoruz ki kavga olmasın loot anlamında. Veya zümrütler düşüyor, eşit olarak paylaştırılıyor genel olarak. Yani kardeşinizle oynuyorsanız kavga etmezsiniz loot anlamında. Bakın köylünün heykelini yapmışlar burada. Sen ne yapıyorsun köylünün? Boss çıktı! Çok zor bu! Ben kaçıyorum. Seni yesinler. Tek başına yen onları. Bu kadarcık mıydı oğlum? Bu nasıl bir boss? Level up. Level atladık. Şimdi D-pad'le yukarı tuşuna basarak level atlayınca diğer oyunlardaki gibi direkt güçlenmek yerine burada bir tane enchant geliştirebileceğimiz bir taş alıyoruz. Bununla Y'ye basarak ister kılıcımızı ister zırhımızı, hatta ileride skill'lerimiz olacak. Skill'lerimizi geliştirebiliyoruz. Ben mesela şu anda Yayımı geliştirmek istiyorum. Bakın burada özellikler var. %20 daha fazla damage veriyor ve düşmanı yani zombiyi geri itiyor. Bir tane daha var. 6 can dolduruyor %50 ihtimalle ve yanındaki arkadaşlarının canını da arttırıyor. Bu da düşmanları %16 ihtimalle triggerlatıyor, yani sinirlendiriyor herhalde, sizin üzerinize doğru gitmenizi sağlıyor. Bunları çok denemedim ama hemen biz %20 daha fazla damage arttıranı seçelim. Evet Behlül, sen neyi seçeceksin?
Ben kılıcı seçeceğim. Çünkü ok illa değişiyor. İleride oklar değiştiği için oka vermek daha zor oluyor.
Aslında doğru bir noktaya değindin. Hani yaylar daha çok çeşitli yay var. Aslında kılıç olarak da daha fazla var ama biz kılıç olarak genelde bunu tercih ediyoruz. Bir de ileride mızrak var. Neyse. Şimdi bu 5 saniyeliğine daha hızlı skill'in dönmesini sağlıyor. Geçelim bunu. Bir yaratığı öldürdükten sonra %10 ihtimalle %50 olarak böyle daha hızlı vurmanızı sağlıyor. Bunu olayı 5 saniyeliğine arttırıyor. Diğerinde yaratık öldürdüğümüzde %5 ihtimalle maksimum canımızı arttırıyor derken saldırıya uğradık. Kafamızı kesiyorlar. Evet, çabuk. Çabuk bir şey seç artık. Bu arada merak etmeyin, bunları böyle güçlendirdikten sonra aa level'ın boşuna gitti diye üzülmeyin. Onu tekrardan kırarak enchant parçalarını alabiliyorsunuz. Artık enchant parçalarını ne deniyor tam bilmiyorum. Aa, ilk skill'imiz düştü. Skill mi? İlk skill'imiz düştü fakat bu bana değil. Belli düştü derken bana düşmüş, pardon. En etkili skill'lerden biri patlıyor. Patlayan ok atıyor.
Ağaçı toplanırken çok işe yarıyor bu.
Sağ üstü gösteriyor, skill'lerimizi X, Y veya B tuşlarını koyabiliyoruz.
Mesela iki kişi var. Bam.
Mesela bu.
Yani adamları böyle toplana vurmak, yani vurmak daha mantıklı.
Buradan nasıl geçeceğiz? Oğlum o... Neyse.
Hepsi sana geldi.
Evet, gördüğünüz gibi Behlül çaktırmadan kendisi gidip aldı hepsini ama bana da geldi. Ben şimdi o gelmeden bütün yaratıkları keseyim, bütün puanları alayım, en çok ben level atlayayım diyemiyorsunuz maalesef. Çünkü eşit olarak paylaştırıyor. Aa, su var.
Hayır hayır hayır.
Aa bak su var, ne güzel. Gel yüzelim lan. Burada gizli yer mi var?
Bir şey diyeceğim, ben burada kaldım. Ha, çık.
Şu an bana bir şeyler oluyor.
Aa, çıktım.
Kurtardım.
Kurtardın mı? Takla at. Öbür tarafa takla. Öbür taraf. Bize doğru. Evet arkadaşlar, oyunu bug'a soktuk. Şu anda çok eğleniyoruz. Biliyorsunuz benim Berkan'ın Bug'larla İmtihanı diye bir serimiz vardı. Sanırım Behlül'ün Bug'larla İmtihanı diye yeni bir seri çıkacak. Neyse, kurtuldu zaten.
Canım az.
Canın azsa pot iç. Potion. LB'ye bak. Potion zaten bitmiş. Ve kampımıza geldik.
6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0.
Ne oluyor oğlum? Yeni yıla mı giriyoruz?
Evet.
Ve kampımıza geldik. Kampımızda böyle minik şirin domuzcuklar var, inekler var. Biz bunları tabii ki keseceğiz ve onları bunu küçük çocuklara oynatmayın.
Kutu var. Kutu açıyorsunuz. İkinizi de çıkabiliyor bir şey.
Şimdi loot box vakti. Basıyoruz. Evet, içinden ne çıkacak? Ne çıkacak? Ve
Ya.
olta çıktı. Benim anlamadığım, sana değerli olta çıktı, bana sıradan olta çıktı ama benimki daha gücü yüksek gözüküyor. Neyse, kampımıza gidelim. Hemen oltamızı da buraya koyalım, devam edelim.
Koydum.
Y'ye basarak artık böyle yaratıkları kendimize çekip stunlayabiliyoruz.
Uya.
Sana yapabilseydim keşke. Nasıl olsa ben kötü adamım.